Küçükken ne oyun oynardın?
Ne oyun oynardık ben küçükken biz daha dinle. Hangi seksek oynardık, aşık oynardık, gülle oynardık,
Tabii. Tabii.
saklambaç oynardık. Ne oyun oynardık? Nenen gününde ne var? Bu var.
Milli bekamızla asla oynatmayacağız.
Küçükken ne oyun oynardınız?
Bizim A B D'den beklentimiz Türkiye'yi küçük görmemesi, küçümseme yanlışına düşmemesi.
Seksek oynardık, ip atlardık. Çelik çömlek oynardık.
Ve Biden'ı Türkiye'den tebrik eden ilk isim C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu olmuştu.
Zilleyi oynardık taştan.
Biden'a yönelik sıcak mesajları, tartışmaları da beraberinde getirdi.
Ya körebem oynardık, saklambaç oynardık.
Bizim tuhafımıza giden bir başka husus ise Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın Biden'ı kutlamasındaki çabukluğu, hızı, telaşı ve acelesidir.
Sallangaca binerdik. Ondan sonra yak satarım, baz satarım oynardık.
H D P'ye bakınız, o da hemen kutlamıştır.
Onu bilir misin?
Daha resmi sonuçlar gelmeden Biden'a tebrik mesajı gönderen Kılıçdaroğlu'na ateş püskürdü M H P lideri.
İşte bunları oynardık. Uzun eşek oynardık.
Tek kelimeyle kepazelik olarak nitelendireceğimiz bu resmin neresinde millet sevdalısı, neresinde vatan
Bildirim biç adı. Uzun eşeğin.
Bitti mi?
ve bayrak aşığı bir
Gitti.
Evet, küçükken ne oyun oynardınız?
Emmel oynardık. Zille oynardık.
Kaç kişi oynardı?
Köyün uşağı bütün oynardık. Uran kaçardı, uran kaçardı. Ya.
Nasıl?
Nasıldı?
İyiydi. Ne güzeldi. Günümüz geçerdi. Ya. Emmel oynardık köyün içinde. Uşaklarla toplanırdık.
Ömer o ne oynar dizide hele?
Ama oğlu ne oynardı?
Burgu, simit toplar, köfte ederdik. Yağ toplardık, salça.
Beşiktaş oynar mı dizide?
E, oynardık, Beşiktaş da oynardık.
Beşiktaş oynar mı?
Ya zille oynardık, Beşiktaş oynardık. Ben hepsini tutardım. Beni bir tanesi oynatmazdı, sen tutun bizi diye. Olur mu?
Nerede oynar dizide? Nerede?
Nerede oynardı?
Aa, böyle harma yerinde oynardık, yolun kenarında oynardık.
Yüz sayı kim kazanırsa onları, yani sayıyı konuştukları şeye göre olur. Ya yüz olur ya yüz elli. yüz elliyi bulan, kazanan orada işte gene böyle bir şey ikram ederler. Yiyecek, bir şeyler ikram ederler. Kim kazanırsa, utudursa, o şeyi kaybederse gider o yiyeceği getirir.
Ya culluk keserler.
Oradaki insanlar hem sohbet etmiş olurlar. Ee, bazen culluk da kesilir. Onu da yemek falan yaparlar, yerler ederler.
He.
Böyle şeylerimiz çoktu. Yani bu oyunları biz yapardık gençken, çocukken.
He.
E, var, çok bir şeyler var işte yani öyle.
Sor Zeynep sorun hadi.
Heh, baş, hı.
Dede kaç kişilik oynanıyordu?
Kişi, kişilik belli söyledim zaten. Kişi beş de olur, altı da olur, yedi de olur, sekiz de olur, dokuz da olur. Karşılıklı.
Eğlenceli miydi?
Hı?
Eğlenceli miydi?
Tabii ki yine eğlenceli, şeyli böyle çok eğlenceli, iyi bir şey, huzurlu böyle şekilde güzel oyunlar olur böyle. Hem sohbet yapılır hem bu şeyler yapılırdı. Biz çocukken oynardık.